Arkadaşlar benim böyle bilgisayar beşte akvaryum obisinden kaçacağız arkadaşlar ama videoya geçmeden önce alttan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben de şu açmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Açın videomuza geçelim arkadaşlar. Da adam diyor işte bir şeyler. Böyle buradan geçtik. Ben başladım bile arkadaşlar oyuna. Ayıcığın üstüne bastık ya. Balığın üstüne bastık. Hayır. Daha çünkü oyunu bilmiyoruz. Bitirmedik daha oyunu. Ona göre değerlendireceğim. Oradan gidemiyoruz. Buradan. Buradan da böyle geçtik. Ana ya. Bu oluyor hep ya. Hep birinin ağzına girecek miyiz ya? Böyle oyunlarda. Ahtapotun ağzına girdik. İçine girdik. Pizza yemiş. Patates kızartması. Bir pizza daha var. Aa, lazer. üç. İlk başta üç tane geçtim. Ondan sonra bitti. İyi, en sevmediğim yere geldik. Çıktık be. Tuvalet kağıdının ne işi var ya? Buraya gidiyorum. Aşağı abone olmayı unutmayın bu arada. Like atın. Kısa kısa videolar çekeceğim artık. Ama bilmiyorum. Kısa kısa mı? Nasıl? Yani kısa bir oy obi falan bulmam lazım. Kısa çekmem için. üç iki üç dakika. Çekmem için bir kısa bir şeyler bulmam lazım. Hobi falan. Kısa bulmam lazım. Arkadaşlar. Hı. Bunları basmayalım. Evet. Girdik içine.
O hemen bitti arkadaşlar he. Yalnız hemen bitti. Ya ben bu hobiden ne anladım şimdi? Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.